Herkese merhabalar. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Bugün böyle bir video çekelim size dedik. Malatya Kernek'in oradayız. Gördüğünüz gibi güzel bir restoran yapılmış buraya. Millet oturuyor doğayla baş başa. Güzel bir parkı var şöyle. Biz de Eslem Hanım'la gidiyoruz. Gel. Kocaman bir şelale var şurada. Çok büyük güzel bir şelale yapılmış. Harika. Devasa. Görünmeye değer. Kayar düşersin kızım. Kayar düşersin, dur. Harika arkadaşlar. Güzel bir görüntü. Muhteşem. Şöyle bir yer değirmeni yapılmış içinde. Eslem. Su akıp gidiyor böyle kocaman. Güzel bir yol yapmışlar. İnsanlar işte böyle geziyor. Akşamları geliyor. Kafaları dağılıyor. Eslem burayı bize tanıt. Burası ne oluyor? Bize tanıt burayı. Şelale mi? Öyle mi? E hadi gidelim o zaman. Gel gel. Bu tarafa gel. Yavaş, yerler yaş, kayıp düşeceksin kızım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Malatya Belediyesi çok güzel çalışıyor hakikaten. Çok güzel yaptı burayı. Yani tamamen gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Çok güzel bir devasa görüntü var ortada. Kocaman camimiz var, Kernek Camii. Şurada yukarıdan aşağı Kernek Meydanı görünüyor zaten. Oradan da gördüğünüz gibi bütün Kernek Meydanı.
Baba, baba ver.
Yavaş düşmeyesin, yavaş kızım. Dikkat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beni bekleyin.
Baba geri geriye gideceğim.
Harika bir manzara arkadaşlar.
Baba geri geriye gidiyor.
Düşersin kızım. Bu da suyun yukarıdan geliş hali. Muhteşem bir.
Baba geri geriye gidiyor.
Düşersin kızım bak. Bel üstü devrilirsin, kafan oraya gelir ya. Bırakmadım bir video çekek ha.
Gel.
Baba
Şimdi ne anlatacaksın millete Eslem?
hiçbir şey
Neden?
demiyorum.
Sen video çekmeyi çok seven bir hanımefendiydin ama.
Artık o kız gitti. Artık bu kız geldi.
Hangi kız gitti?
O, o akıllı olan kız.
Kameracı kız mı gitti?
Evet.
Hangi kız geldi şimdi?
Şimdi yaramaz kız geldi.
Aa, bakın arkadaşlar, burada bir misafir yatıyor. Yerin rahat vallahi aslanım, uyu. Hayvan ne yapsın? Meydanlar boşalınca ona kaldı. Eslemciğim, şu videoyu sonlandıralım. Son bir konuşma yapalım. Videomuzu kapatacağız. Herkes kendine ne yapsın çok iyi baksın. Surat yapılmaz <laughs> millet değişik spas. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayır. Hayır.